Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu yayınımızda BNB Coin'i birlikte inceleyeceğiz. BNB Coin nedir? BNB Coin Binance'in çıkarmış olduğu, Binance şirketine ait bir coin'dir arkadaşlar. 100 milyar tane BNB coin olarak piyasaya sürülmüştür. Piyasaya sürülmeyle birlikte Binance'in de kendi coin'ini yatırım yapmasından dolayı yüksek seviyelere gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bu coin'in destek ve direnç seviyelerini belirleyelim. Yükseliş trendinde mi, düşüş trendinde mi, hangi seviyelerin aşılmasıyla yükseliş trendine gireceğini, hangi seviyelerin aşağı yönlü kırılması ile daha da fazla düşebileceğini birlikte değerlendirelim. Arkadaşlar bu yayınlar sizler için yapılıyor ve sizlerin finansal okuryazarlığını geliştirmek için yapılıyor. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Eğer şimdi herkes abone olduysa yayınımıza kaldığımız yerden başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi buradan bir yükseliş trendi çiziyoruz. Coin'imizin yükselen trendde mi, düşen trendde mi bunu belirlemeye çalışıyoruz. Tepeleri birleştirmek sonucunda karşımıza çıkacak bir görüntü var. Bakın arkadaşlar, bu şekilde bir düşen trendi var. Tepelerin tam oturduğundan emin olalım. Görüntüyü biraz yaklaştıralım. Bakın burada tepeler tam oturmamış. Bu şekilde tepemize bunu oturtalım. Buradan bakalım arkadaşlar, tepeler oturmuş mu? Evet, tepeler burada oturmuş. Bu şekilde bir düşen trendi var. Şimdi düşen trend demek bu coin hep düşecek demek değil. Öncelikle düşen trendini çizdik. Şimdi de bir de yükseliş trendi buna çizmeye çalışalım. Bunlar majörde çizdiğimiz düşen trend ve buna bir majörde çizilebilecek yükseliş trendi çizmek gerekir. Çünkü arkadaşlar şimdi coin buralardan buraya kadar yükseldi. Yani bu kadarlık bir düşüş yaptı diye bunu bu coin'e çok görmeyin. Yani coin hala yükseliş trendinde olmadığı anlamına gelmez. Coin bence hala yükseliş trendindedir. Çünkü zirve seviyelerdedir. Zirve seviyelerden biraz kar satışı yemiştir. Ancak ana yükselen trendini kırmış mı ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi bu coin'in ana yükseliş trendi şu şekilde çizilmesi daha doğru olacaktır. Bakın burada tepeleri birleştireceksiniz. Tepelerin birleşiminden kaynaklı oluşan bir yükseliş trendi meydana gelecek ve buna göre bu coin'i takip etmek lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane zirve seviyemiz var. Bu iki tane zirve seviyeyi birleştirmek suretiyle gelecekte neler yaptığına bakacağız. Bakın ilerliyoruz grafiğimizde. Bakın ilk bu seviyeye geldiğinde görüyor musunuz? Önce coin burada bir dinleniyor. Yani coin daha yüksek seviyelere gitmek istiyor. Burada bir iki gün burada dinleniyor. Ondan sonra yükseliyor. Demek ki bu yükselen trend çizgisi destek veya direnç olarak çalışıyor. Burada direnç oluyor, burada direnç oluyor, burada direnç oluyor ve üstün atmayla birlikte ne kadar hızlı gittiğini görüyorsunuz.
Arkadaşlar, piyasalarda işlem yapmak istiyorsanız bir coin'i almadan önce geçmişinden bugüne yaptığın hareketleri bilmek zorundasınız. Yani siz bu hareketleri geçmişle kıyaslamadan bugünkü hareketliliği öngörebilmeniz veya alıp da kazanabilmeniz neredeyse mümkün değil yani. Dolayısıyla geçmişten bilgiler, tecrübeler alaraktan geleceği öngörmeye çalışıyoruz. Yani coin'in fiyatını belli bir aralıkta sıkıştırıp ona destek ve dirençler çizmek suretiyle yönünü tespit etmeye çalışıyoruz. Bakın, geçmişten gelen hareketi bu. Biz burada ne bekleriz? Burası coin'in ana yükselen trendidir arkadaşlar. Burası da majördeki ana düşen trendidir. Hangi yöne kırılırsa çok sert gider. Yani bunun yukarı doğru aşılmasıyla artık eski zirve seviyeleri hedef olur. Aşağı yönlü kırılmasıyla ise çok daha sert düşüşler gelir. Dolayısıyla coin yükselen trendindedir. Belki yükselen trendine kadar gelip buradan destek bulup yukarı yönlü gidecektir. Arkadaşlar zaten yayınlarda hep söylüyorum. Eğer altcoin alıyorsanız, Bitcoin değilse altcoin'lerdeki düşüşler çok sert olduğundan dolayı ana destek ve ana direnç seviyelerinde işlem yapmadığınız sürece aralarda yaptığınız işlemlerde kaybetme olasılığınız çok yüksek. Yani coin aldığınızda bir kısım kazanıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki tamam daha da yükselecek bu, şöyle güzel proje, böyle güzel proje. Haber odaklı gidiyorsunuz. Coin'in teknik ve bilimsel çizimlerini yapmıyorsunuz. Ondan sonra bakıyorsunuz coin geliyor ana yükselen trendine düşüyor. Diyorsunuz ki ya buraya niye düştü? İşte buraya bu sebepten düşme ihtimali var. Düşer demiyorum. Ama burada coin bir ara işlem yapıyor. Yani ara işlem yaptığı yerlerde sen yönü tespit edebilmen neredeyse imkansız. Dolayısıyla coin'i eğer ben alacak olsam ana yükselen trendine gelmediği sürece almam. Ha şu olur olmaz mı? Olur. Buradan alır döner daha yüksek seviyelere gider. Buraya da düşmez. Dersin ki bak hocam dediğin yere düşmedi. Düşmediyse almam arkadaşlar. Binlerce coin var. Yani bunu almak zorunda mıyım ben? Sadece bu coin mi var piyasada? Ben BNB coin kötü demiyorum. Sadece genel algıyı size anlatmaya çalışıyorum. BNB coin yükseliş trendinde. Şimdi buradan gelen coin buraya düşmesi teknik manada anormal bir durum değil. Gayet normal bir durum yani. Ama sen bunu buralarda alıyorsan maalesef bu senin kendi problemin yani. Bu senin kendi yatırım çalışman. Ama ben bu coin'i buraya gelmeden almam arkadaşlar. Buradan dönse de almam. Nasıl alırım? Ana yükselen trend eğer yukarı yönlü aşılırsa o zaman ben bu coin'de işlem yapabilirim. Ama hem bu düşen trend yukarı yönlü aşılmıyor, hem bu yükselen trend destek bölgesine gelmiyor. Ara bölgede alıp da neden elimdeki parayı Binance'e kaptırayım? Bu Binance'in coin. O yüzden uyanık olursanız arkadaşlar bu piyasalarda kazanamayabilirsin ama ayakta kalırsın. Yani çok minimum seviyelerde kaybedersin. Tamamen elindeki parayı kaybetmezsin. Bu videoları izleyen insanların uzun vadede daha doğru işlemler yapacağını ve kazanacaklarını düşünüyorum. Zaten o yüzden finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için bu yayınları yaptığımızı söylüyoruz. Bunlar önemli. Yani bunları sizin bilgilenmeniz açısından söylüyorum. Bu bölgeleri Boş laf olarak görmeyin arkadaşlar. Bunları bilmediğiniz sürece hep kaybedeceksiniz. Ya bir yayını da tam izleyin. Bir adamı da adam gibi takip edin. Daha yüksek kazançlar elde edin. Ya bu ben diye söylemiyorum. Bir başkası olur. Güvendiğiniz, analizlerini beğendiğiniz uluslararası yatırımcılar olur. Bunları izleyin. Kitaplar okuyun. Analiz çalışmaları yapın. İlla beni izlemeyin yani. İşi bilen adamdan işi öğrenmeye çalışın. Ancak bakıyorum video 10 dakika oldu. Hocam niye bu kadar uzun? Kusura bakma, o zaman kaybetme ihtimalin çok daha yüksek. Sen öğrenmek istemiyorsun demek. Ben sana burada öğretmeye çalışıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ana düşen trend budur. Ana yükselen trend de budur. Ana yükselen trende düşme ihtimali bu coin'in yüksek. Çünkü ara bölgede. Şimdi ara desteklerini ve ara dirençlerini çizmeye çalışalım. Ana bölgeleri öğrendiğinizi düşünüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, yine geçmişe gidelim. Bugünü boş ver. Geçmişe gidelim. Geçmişteki aldığımız tecrübeyle birlikte geleceği tahmin etmeye çalışalım. Bakın bu bölgenin direnç olduğunu görüyorsunuz değil mi? 140'lı bölgeler. Şimdi bu bölgeye uzağız. Sonra bu bölgenin kırılmasıyla ne yapıyor? Çok sert bir şekilde yukarı gidiyor değil mi? Buranın da düşüşte veya yükselişte destek ya da direnç olarak çalıştığını düşünmeniz lazım. Bakın bu bölgeye geliyor. Şu bölge direnç oluyor. Şimdi burası direnç. Yükseldikten sonra ne beklersin? Destek olmasını beklersin. Şimdi bak burada hemen milimetrik çalıştırmıyor. Ama burada da bir testere piyasası olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burası bir demek ki destek veya direnç bölgesi. Altındaysa direnç, üstünde çıkarsa da destek olarak çalışacak. Bakın şu hareketlilik zaten balinanın şuranın direnç olduğunu anlamayın diye yapmış olduğu hareketlilik. Bunu geçelim. Şimdi bundan sonra ne yapıyor? Bakın bir kez buraya değiyor. Ne oldu? Destek bölgesi çalıştı. Sonra desteğin üzerine çıkıyor. Şurada ne bekliyorsun? Artık burası diyorsun. Direnç bölgesi yukarı yönlü kırıldı. Burası ne bekleyeceksin? Üstünde ise direnç olmasını bekleyeceksin. Düşüşte ne yapıyor? Direnç yapıyor. 1. Bak yükseliyor. Ne bekleyeceksin? Düşüşte destek olmasını bekleyeceksin. Bakın destek olmasını bekleyeceksin. Şimdi burada 3-4 kez ne yapıyor? Destek olarak çalışıyor. Yapmış olduğu destek hareketinden sonra tepki alsa da bir türlü buranın üzerine aşamıyor. Zaten buraya gelince coin'de dikkatli olacaksın. Altına geldiğinde stop olacaksın. Üstüne geldiğinde alacaksın. Yapamıyorsan bu işi yapmayacaksın. Yani başka çaresi yok. Destek kırılıyorsa aşağı düşecek. Üzerine tekrardan çıkıyorsa yukarı gidecek. Yani sen bu pozisyonlarını ona göre hareketlendirmek zorundasın yani. Zorunda değil olduğunu düşünüyorsan daha yüksek aşağı seviyelere gelirsin. Bakın burada destek kırılıyor. Ne bekliyorsun artık? Buranın direnç olmasını. Bak birinci kez direnç oluyor değil mi? İkinci kez direnç oluyor. Üçüncü kez hatta yukarı doğru kırıyor. Fake yapıyor. Direnç oluyor. 4, 5, 6, 7. Yani sayısız şekilde burası artık ne oluyor arkadaşlar? Direnç oluyor. Direnci kıramayan bir coin'den beklenti nedir? Daha aşağı seviyelere düşmesi, oradan aldığı güçle birlikte tekrardan Bu direnci test etmesi veya bu direnci kırması. Destekler ve dirençler yukarı yönlü kırılmak için vardır zaten. Ya da aşağı yönlü kırılmak için vardır. Yani bunları kırabilmek için zaten bir kademe aşağı geliyor. Bakın burada bir kademe aşağı geliyor, bir daha deniyor. Aşağı geliyor, deniyor. Yani kırmaya çalışıyor. Amaç zaten bunlarda odur. Destekler aşağı kırılır. Yukarıdaki dirençler yukarı aşılır. Bu vesileyle de al-sat pozisyonları oluşur. Şimdi burada tekrardan aşağı gelmiş, yapacağı hamlede 335 seviyesini kırmak için bir hareket yapabilir. Şimdi hangi seviyede durduğunu anlayalım. Niye bu seviyede duruyor bu coin? Daha önce zaten burayı kendisine destek olarak çalıştırmış. Burası ara destek bölgesidir. Ana destek bölgesi bu alttan çizdiğimiz yükseliş trendidir. Burası ara destek bölgesidir. Ara destek bölgesi olduğu için bakın buralarda çalışıyor. Büyük yükseliş var dedik ya. Büyük yükselişi gördük değil mi? Bunu çizdik. Buradan sonra düşüşünde ne olmuş? Destek olmuş. Destek olmuş. Destek olmuş. Hala da destek olmaya devam ediyor. Yani 220 dolar BNB coin'de ara destektir. Ana destek değildir. Ara destektir. Ara destek kırılmadığı sürece biz bu yükselen ana trendine gelmesini beklemeyiz. Burada şöyle yapılabilir. 220 dolar altında günlük bir kapanış yapmadığı sürece bu coin elde tutulabilir arkadaşlar. Şimdi şu da söylenebilir. Hocam şu seviye niye destek değil? Burada bir destek arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada tutmuş, burada tutmuş. Ama bu destek daha güçlü. Görüyor musunuz? Kaç kere burayı test ediyor. Yani belki 10 defa mı, 8 defa mı burayı test ediyor. Dolayısıyla burayı ben 2 kez test etti diye bunun riskine buradan döner diye girmem. Çünkü buradan dönmez, buradan döner ya. Ben öyle düşünürüm. O yüzden bunu kaldırıyorum. Burada daha fazla test edildiği için benim için ara desteğin güçlü olduğu yer burasıdır ve buna göre ben coin'i takip ederim. Burası kırıldığında 220 doların altına indiğinde ben bu coin'i kesinlikle satarım. Ben satarım, yani sen satmayabilirsin. Burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Herkes kendi yatırımlarını kendi bilgilerine göre yapsın diye bu yayınları yapıyoruz. Tamamen finansal okuryazarlığınızı geliştirmeye çalışıyoruz. Bilgi amaçlı yapılıyor bu yayınlar. Ben kendimde olsa 220 dolar kırıldığında ben satarım. 220 doların üzerinde günlük bir kapanış yapması halinde de yine ben alırım arkadaşlar. Siz kendi bildiğinizi kendiniz yapabilirsiniz. O yüzden 220 dolar son derece önemlidir. Şimdi peki 220 doların üzerinde bu. Yani niye gidemiyor sorusu soruluyor değil mi? Bu niye 220 doların üzerindeyse buradan güzel bir tepki alıp da şu 250 dolarların üzerine atamıyor. Ona bakalım. Niye atamıyor? Şimdi burada ana direncimizi, yani ana düşen trendimizi ve ana yükselen trendimizi çizdik. Sonra ara desteğimizi çizdik değil mi? Ana desteğimiz burası. Şimdi ara yükseliş trendi de çizelim buna. Fiyatın arada olduğunu söylüyoruz. Ana destek ve direnç de olmadığından bahsediyoruz. Bakın nokta atışı arkadaşlar, eğer bu yayınları izlerseniz sizin bu piyasada kaybetmeniz neredeyse imkansız hale gelir. Yani kazanamayabilirsin, duygusallığı ön plana koyarsın, daha fazla beklersin, bilemem. Önce kaybetmemeyi öğrenirsin ama. Bak nokta atışı Ya daha ne söyleyeyim arkadaşlar, buradan şu iki dibi zaten görüyorsunuz. Yani şu tarafa bakma. Bu taraf hiç yok değil mi? Bu taraf hiç yok, bilmiyorum. Ya şu iki dibi birleştirmek bu kadar mı zor? Bilginin olduğu yerde zor değil. Biz de öğrenin diye zaten bunları yapıyoruz. Bu yayınlara abone olmak, izlemek kendinize bir yatırımdır yani. Sen kendine yatırım yapmadan burada yapmış olduğun yatırımın bir yatırım olmadığını, bir para kaybetme hareketliliği olduğunu göreceksin. Belki de görüyorsun yani. Herkes kendine bir öz eleştiri yapsın. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ben hepinizi seviyorum. Hepinizin bu piyasada daha başarılı olmasını, daha fazla kazanmasını istediğim için bu yayınları yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir ara yükselen trendimiz var. Ara yükselen trend burada iki kez, burada da 3 kez test ediliyor. Kırılmayla birlikte retest hareketi yapıyor. Tehlikeli bir durum var yani. Bunun üzerine atamadığı sürece bu coin'den beklenti bu 220 doların altında şu seviyelere kadar inmesidir. Ancak iner mi? İnmeyebilir. 220 dolar desteği tutmaktadır. Bu desteğin altına kırılmadıkça beklenti bu destekten aldığı güçle birlikte bu yükselen ana direnç bölgesine kadar gitmesidir. Yani 310 dolarlara kadar gitmesidir. Buraların da aşılmasıyla birlikte hedef 335 civarları, 340 civarları olacaktır. Yani şimdi görüntünün pozitif olmaması sebebiyle arkadaşlar ben burada bunları size söylüyorum. Eğer coin pozitif bir görüntü sergiler, minörde de bir yükseliş trendi kendisine oluşturursa o zaman yukarılara doğru geldiğinde tekrardan yayınımıza bakarız. Tekrardan çizimlerimizi yaparız. Temkinli olmanız gereken coinlerden bir tanesi, güzel bir proje. Binance'e bir şey olmadan bu coin'e bir şey olmaz. Ama yani burada düşüş seviyelerini de yükseliş seviyelerini de iyi takip edin. Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.